Bu da bakın baştan başlasın. Sen buradan yani cümle şeyin sonuna kadar gelelim. Sen o videoları yine izle. Bunları görsün yani. Şu anda kaydı yapıyoruz yani. Bak burada muzari fiil nedir? İşte harfu nefin ve kalbin ve cezmin demişiz. Burada tek tek tercümesi var. Buradaki cümlelerin tercümesi var.
Tamam hocam.
Bunlar bir daha bakarsan o videoyu yükleyince e, biz ne gün ya? Pazartesi dün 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 ders yaptık buraları. Yani buralar bayağı ilerledik. Onu ben YouTube'a yükleyeceğim. Onu da izlersin. Siz sınıfla tabii ayrıyeten bir daha çekeceğiz. Yani o, o sınıfta yaptık diye siz de yapmayacağız diye bir şey yok yani.
Tamam hocam, o zaman bizim sınıfla zaten yine yapacaksın. Ben yine video izlerim hocam.
Yani bu bunu bunu izleyebilirsiniz mesela.
Tamam hocam.
Şimdi bunu da yükleyeceğim ben. Yani bu mesela diyelim üç dakikalık bir video olacak. Bak burada mesela ente entuma entüm şeyine göre mesela ente tefhem, sen anlıyorsun. Ente lem tefhem, anlamadın. Siz ikiniz anlamadınız. Lem tefheme, lem tefhemu, siz anlamadınız. Bakın. Fahasat tabibetü, bakın. Fahasat muayene etti. Lem tefhas enti lem tefhasi, sen muayene etmedin. Entüme lem tefhasa, siz ikiniz muayene etmediniz. Entüne lem tefhası, lem tefhas ne? Sizler muayene etmediniz. Yani burada kalmışız biz de zaten. Sen buralara yine bir bak. Ee, yeni videoda da görüşürüz inşallah. Yeni derste. Tamam. Hadi görüşürüz inşallah. Allah'a emanet ol.
Tamam hocam. Görüşürüz hocam.
Ben bunu da yükleyeceğim yani. Bunu da YouTube'a yükleyeceğim yani. Bir dakikada olsa, iki dakikada olsa bunu da yükleyeceğim yani. Üçüncü bir bölüm diye yükleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Hadi bakalım görüşürüz. Hadi bakalım.
Görüşürüz hocam. Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet ol.